Sayın Bakanım, kıymetli milletvekillerim, değerli Hazirun. Sayın Bakanım, memleketinize hoş geldiniz. Evinize hoş geldiniz. Sizler bizim için de gurur kaynağısınız. Çünkü e, az önce kendiniz de belirttiniz. Efendim, burası sizin memleketiniz, burası sizin eviniz. Sizi evinizde ağırlamaktan bizler büyük mutluluk ve onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Cuma vaktine de az kaldığı için ben çok kıymetli partimizin teşkilatlarıyla, aile üyelerimizle birlikte sizlere ev sahipliği yapmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Sayın Bakanım, önümüzde bir yol var. Biz yeni bir yola çıktık. Kutlu bir yola, yeniden kutlu bir yola çıktık. Bizim Zonguldak'ımızda yirmi beş belediyemiz var. on üç tanesi bizim. Siz bugün Ankara'dan geldiniz. Allah'ın izniyle bu teşkilat inandı. Ankara'dan gelirken de AK Partili belediyeden gireceksiniz. İstanbul'a giderseniz AK Partili belediyeden çıkacaksınız. İstanbul'dan gelirken de AK Partili bir belediyeden girip Ankara'ya giderken tekrar AK Partili bir belediyeden çıkacaksınız. yirmi beşte yirmi beş hedefiyle yola çıktık. Bizler inanıyoruz. Sizlere de bunların buradan sözünü veriyoruz. Bu sözü de ilk defa siz geldiğinizde kullanıyoruz. Uğurlu olsun, mübarek olsun inşallah yolumuz. Tekrar memleketinize hoş geldiniz, evinize hoş geldiniz. Saygılar ve hürmetlerimizi sunarak sözü size takdim ediyorum.
Çok değerli il başkanım, değerli milletvekillerimiz, belediye başkanımız, ilçe ve belde belediye başkanlarımız, çok kıymetli il yönetim kurulu üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, belde başkanlarımız, teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, çok değerli kadın kollarımız, gençlik kollarımız, çok kıymetli basın mensupları, kıymetli Zonguldaklı hemşehrilerim. Ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Zonguldak'ta bulunmaktan, memleketimde bulunmaktan, emeğin başkentinde bulunmaktan, Karadeniz bölgesinin en önemli vilayetlerinden Zonguldak'ımızda bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ve öncelikle belirtmek istiyorum. Tabii teşkilatımızı ziyaret ettik. AK Parti Zonguldak Teşkilatımızı tüm ilçe beldeleriyle beraber, köy teşkilatlarıyla beraber kutluyorum. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde gösterdiğiniz başarıdan, destekten dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Türkiye yüzyılının başlamasındaki katkınız nedeniyle tüm öncelikle Zonguldaklı hemşehrilerimize ve siz değerli teşkilat mensuplarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Tabii kabinemiz yaklaşık üç aydan bu yana Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ikinci döneminde çalışmalarımıza devam ediyoruz. yirmi bir yıldan bu yana iktidarda olan bir partiyiz ve Türkiye Cumhuriyeti siyaset tarihinde görülmemiş bir başarı, hatta dünya siyaset tarihinde de görülmemiş başarıyı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti ve şimdi de Cumhur İttifakı olarak gerçekleştirmenin gayreti içerisindeyiz. yirmi bir yılda Türkiye'nin fiziki kalkınmasını sağlarken, altyapı yatırımlarını gerçekleştirirken, dünyanın en büyük projelerini, havalanlarını, hızlı trenlerini, enerji projelerini, üniversitelerini, toplu konut hamlelerini, tünellerini, köprülerini yaparken, diğer yandan da ülkemizin özellikle demokratikleşmesini ve demokrasinin standartlarını daha yukarıya taşımanın gayreti içerisinde oldu. Türkiye yirmi bir yılda demokrasi daha güçlü hale geldi. İnsan hak ve özgürlüklerinin önündeki engelleri birer birer kaldırdık. Nice yasakları ortadan kaldırdık. Sessiz devrim sayılan reformları hayata geçirdik. Bundan sonra da geçirmenin gayreti içerisinde olacağız.